Maide otuz iki Kırık Meal. Min ecli zalik, bundan dolayı, ketebna, yazdık, hükmettik, kim üzerine? Ala beni İsrail'e, İsrailoğulları üzerine, neyi? Ennehu, şunu ki şan, men, her kim, katele, öldürürse kimi, nefsen, bir nefsi, nesiz, bi gayri nefsin, bir nefis mukabilinde olmaksızın, yani kısası gerektiren bir suç işlemeksizin, ev fesadin, yahut bir fesat olmaksızın, bozgunluk çıkarmaksızın. Nerede? Fil arzi, yeryüzünde. Fekeennema katele, sanki öldürmüş olur kimi, ennase, insanları, ne oldukları halde, cemi'an, hep birden oldukları halde, vemen, her kim de, ahya, diriltirse neyi, ha, onu, bir canı, fekeennema ahya, sanki diriltmiş olur kimi, ennase, insanları, ne oldukları halde, cemi'an, hep birden oldukları halde, ve laqad caet, andolsun ki elbette muhakkak geldi, kime, hüm, onlara, kimler, rusuluna, bizim rasullerimiz, neyle, bil beyinati, açık ayetlerle, thümme inne kethiran, sonra muhakkak birçokları, kimden, minhum, onlardan, neden sonra, ba'de zalike, bundan sonra, yani peygamberler gönderildikten sonra, nerede, fil arzi, yeryüzünde, kimdirler? Le musrifun, elbette müsriftirler, aşırı gidicidirler. Min ecli zalike ketebna ala beni İsrail'e ennehu men katale nefsen bi gayri nefsin ev fesadin fil ardı fekeennema katelen nase cemi'a ve men ahyaha fekeennema ahyan nase cemi'a ve laqad caet hum rusuluna bil beyinati thumme inne kethiran minhum ba'de zalike fil ardı la musrifun. Bundan Kabil'in Habil'i öldürmesinden dolayıdır ki biz İsrailoğullarına şöyle yazdık. Şu hakikati hükmettik. Kim bir cana veya yeryüzünde bozgunculuk yapmaya karşılık olmaksızın haksız yere bir nefsi katleder, bir kişiyi Öldürürse sanki bütün insanları öldürmüş gibidir. Kim de bir nefsi ihya eder, öldürülmek, boğulmak, yanmak gibi ölüm tehlikesinden kurtarırsa sanki bütün insanları diriltmiş gibidir. Andolsun ki bizim rasullerimiz onlara apaçık ayetler, deliller getirdiler ama bundan sonra da şüphesiz onlardan birçoğu hala yeryüzünde elbette israf edici, hiç aldırmadan adam öldürmektedirler.